Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün anneannemlerdeyiz. Şimdi arkadaşlar burada miyav var, miyav.
Merhaba.
Arkadaşlar burada Eylül, Nehir var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz. Arkadaşlar eskiden burada karanlık olması gerekti. Çünkü çok güneş var. Köydeyiz. Doğayla iç içe ama burası da. İşte Eylül.
Ne yapayım hadi. Nehir gel.
Arkadaşlar ne?
Nehir dayı.
Eylül kameraya merhaba de. Anam. Merhaba de. Merhaba de dedim.
Bilmiyorum. Merhaba.
Eylül. Eylül. Beni tekrar etmezseniz.
Dediğini tekrar etmeseniz.
Ya.
Ya.
Biliyor musunuz dedi, dediğini tekrar etmek kötü bir şey.
Biliyor musunuz dediğini tekrar etmek kötü bir şey.
Ya.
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 Anneme söylüyorum.
Anneme söylüyorum.
Anneme söylüyorum. Ya.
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 Kesin çıkaramazsın.
Çıkartalım.
Yaparız.
Hadi.
Bunu çıkartabilir misiniz? Apta, apta.
Hayır.
Bunu çıkartabilir misin? Bunu çıkartabilir misiniz?
Başka yerlerden.
Bunu çıkartabilir misin?
Hayır. Nehir. Ben